Evet sevgili takipçilerim, gurme dostlarım, bugün de yine tava yapacağız. Bu tava için kaburga etleri tercihimiz. Bir de bu işin dizilme sırası var. En tabana kalınca doğradığımız soğanlarımız, sonra merkezde etlerimiz ve sonrasında da bakın patlıcan alta koyuyorum. Çünkü patlıcan daha hızlı pişen, sonra pişince kuruyan bir sebze olduğu için onu ne yapmıyoruz? Biraz daha tabana koyuyoruz. Soğanın üzerine döşüyoruz hızlıca. Yani çok da estetik yapmaya gerek yok. Çünkü pişince zaten bunlar epeyce. Evet, şimdi soslama aşamasındayız. Soslama için yaklaşık 1 litre suya, yani Hatay'ın meşhur biber salçasından 2 kaşık koyuyoruz. Sonrasında bakın tuzu yeteri kadar koyuyoruz. Bu suyun içerisinde bütün o pişecek malzemelere sinecek. Sonra acı biberimizi ekliyoruz. Kuru nanemizi bol miktarda ekliyoruz. Karabiberimizi bakın ekliyoruz. Bunların hepsi suya sinecek ve suyla birlikte de bir de yağ gezdireceğiz en sona. İyice eriteceğiz bakın. İyice eriteceğiz. Takipçilerim. Şimdi sosumuzu güzelce gezdiriyoruz. Çünkü bu sos can damarı. Bu piştikçe özdeşleşecek ve kıvama getirecek bu sostur. Şöyle salçaları da şöyle yavaş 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 eritelim. Sonrasında bir şey daha biz bunu su gezdireceğiz. Bunun için sizi bekletmeyeceğim. Sonrasında yine Hatay'ın zeytinyağını da aynı şekilde, bakın zeytinyağı diyorum çünkü zeytinyağı yemeklerin asıl lezzeti ve asıl kıvam vericisidir. Ve böyle bir şeyde yaklaşık 250 gram yağ koyulmalı. Ve sonrasında biraz dinlenmeye bırakacağız ve bunu taş fırınımızda buluşturacağız inşallah. Fırınımız kıvama geldi. Güvecimiz şu şekilde hazır. Biz de şimdi yavaşça kor alevli fırınımıza doğru biraz da şöyle itiyoruz. Tam ateşin kalbinde pişmeye bırakıyoruz. Ve pişmiş halinde sizlere göstereceğim inşallah. Güvecimizin kaynamanları, yan tarafta ateşi, taş fırınımızın duvarları ve kaynama anı arkadaşlar. İyice kaynayacak. Suyunu şöyle yoğunlaştığı zaman da çıkartacağız inşallah. Hep birlikte de son halini paylaşacağız. Ve işte nefis güvecimizin son hali. Kaynamaya devam ediyor. Tam kıvamında, tam zamanda. Hepimize afiyet olsun.